Tamam. At ağzına.
Ağzından çıkartmak yok, duydun mu beni? Ye, hepsini ağzına at.
Yapma. Hı. Tamam.
Hı. Ye.
Emiyorum.
Ye.
Emiyorum.
Aç elini yüzünü.
Karışma.
Aç elini yüzünü.
Karışma.
Ağzından çıkartmak yok dedim sana. Onu sok ağzına. Sok onu ağzına. Neyse ye.
Nasıl eşya? Yiyebilecek misin? Hadi. O öteki de ben yiyeceğim ama.
Ye. Neyse ye.
Hayır.
Neyse yiyecek misin? Yemiyorsan ver.
Yiyor musun, yemiyor musun?
Yemiyorum.
Tamam babama ver.
Hadi bir kere daha tadına bak. Her tadışında değişik bir tat geliyor.
Ağzına sok.
Ağzına alman lazım.
Sok ağzına. Bazen tatlı geliyor, bazen ekşi geliyor. Bak ye birazcık daha. Dedim ben sana ekşi diye.
Ay Allah'ım.
Al baba sen ye.
Hı.
Diğerini ver bana.